Kabuzumuz düzeldi. Biraz içeri girdik. Öyle gaza getirmek için, kabuz dayatmak için pencerenin karşısına iğrenç, ishal, toksoplazmalı sinek yuvası pislikler ve kanallara daha vardır şimdi yani. Eskiden değil, şizofrendi. Hepsi gelecekti oraya sıçma. Hasta etmek için değil, sen şizofrendin o yüzden. O eskiden. Şimdi yani kumandayla sıçıyorlar, kumandayla osuruyorlar, kumandayla naralar, havlamalar, kumandayla işiyorlar tam kanala. Biz şizofreniz. Bu milletin tüm mal varlıklarına el koyun. Böyle, bu şekilde hasta ederek insanları yandakiler gibi üç komşu iki <laughs> böyle ele geçirmiştir bu millet. Bu servis şoförlerin kaç tane dairesi vardır. Maaşla mümkün değil. Sülaleleri emlakçı. Örneğini burada gördük hem diğer beldede. O e, servisçi, filo, ötekileri emlakçı. Be, işleme bakın lan. <laughs> Oo, altı kedi birden. Eminim altıyla gidiyor bunlar. Ve pornolarda Kadriye Orhun anası çocuk kasetiyle yanında pedofil olduğunu belirtiyor. X-hamster orospusu olarak. Gel kızım içeride sev diyen Fuat Avni kim bilir kaç tane kızı öyle saptırdı. Beyin kontrol koyarak. Ve frekansı da yiyoruz. Yemleri yememişler. Tabii ki hayvanla baskı olunca frekans da aynı zamanda. Çünkü kendi orospu analarını X-Hamster'da sikiyorlar. Nereye dayatacak giriş kapımızı altı tane kedi birden. Kimle? Kulu ve diğer pedofil şimdi saklanan Pedofil tuzağa düşürmeye çalışan ve belediyeyi yöneten getirdi buraya. O kadar şikayet ettik, sinek sinek kaynıyor dedik. İlaçlayın, hayır. Sonra sinek kalmadı. O zaman gelecek ilaçlama. Bu şırfıntıyla ben köşeyi döner dönmez gazı suratıma. Ne arıyorsunuz lan orada siz? Ha? Ne arıyorsunuz? Nereden çıktınız siz? Yeni yeni. Sen ne arıyorsun orada lan? Ne arıyorsunuz lan? Penceremin önünde, ha? Kim size bakan burada? Hangi satanist? Şuraya bak, salmışlar hepsini. Koronayı böyle dayatıyor bunlar. Bu Fuat Avni kendi anasını pornolarda siken, gözünü bana gösteren, korkutmak için. Bu. Ben normal insan değilim. İblis mi ne? Ve pedofil kendi anasını X-Hamster'da sikiyor. Köpeğini sikerken duyuyorduk. Orospu anası da köpeklerle çiftleşiyordur. Ve ufak çocuklarla çiftleştiği belli yani. Porno resminin yanında çocuk kaseti olarak pedofil bir orospu besbelli. Amanak Avni yaşından gırgır fırtan belli. Kendi orospu ruşlu dudaklı oğlunu pornolarla sikiyordur. Orospu sülale. Bambi. Milli damat. Jigolo Logan. Ve tabii ki bu şeylerle servet edinmiş diğer orospu demediğim halde orospu demişim diye iftira atan orospu sülale, şu anda pencereden bakan Özdemir sülalesi. Kendi analarını siktiği bunların Talmud ayetinden belli. Ufak çocukları, hayvanları Ne orospuluk varsa yapıyordurlar bu çıllıkta. Ormanda daire içinde sineklerle kasvet. Sinek ürettiler bakın. Bir dakika, bir dakika güneş çıktı, sinek ürettiler. Bu şeytan işidir. Ve bu şeyleri Fuat, Avni, Orhun gibi kendi orospu analarını sikerek yapıyorlar.